Bebek bakıcısı mı? Ben bebek değilim ki.
Ben bakıcı dedim, bebek demedim ki. Sen bebek dedin mi?
O zaman biz de dışarı çıkmayalım bari.
Ama biletlerimizi aldık bile. Tiyatroya gitmek kendi şey işlerimizden sonra iyi gelecek. Tiyatro.
Bu doğru. Biraz eğlenmeniz gerek. Ve benim de başımda Crumpepper'ın durmasına hiç gerek yok.
Bayan Crumpepper.
Yoksa o kadın evli mi?
Matt, Marlin'i oradan çıkart hemen. Bu iğrenç...
Veteriner sana Marlin Tazmanya canavarı gribini atlatana kadar onu karantinada tutmanı söylemişti.
Tamam, hemen yakalıyorum. Marlin, ne yapıyorsun öyle? Aa, anladım. Dikkatimi çekebilmek için öyle yaptın demek. Roxy.
Matt, Kumlar Denizi'ne gel hemen. Jen'in izini sürüyoruz. Aa!
Roxy! Marlin, ortalıkta görünme ve daha da fazla mısır yeme. Kumlar Denizi. Hemen. Merhaba çocuklar. Sanırım yılan kadın içeride.
Aynen öyle Matt.
Ve şimdiden bir kurbanını taş yaptı.
Hadi gel bir bakalım Gomez.
Ah, olamaz.
Oo!
Ay, sonumuz geldi.
İğrenç. Sonumuz mu geldi? Ben Medusa'nın olayı insanları taşa çevirmekti sanıyordum ama çamurla kaplıyor bu. Bu çok saçma ama.
Alfred bakışlarını kendine çevirterek onu yenmişti. Belki bu etkisini kaybetmesini sağlar.
Aferin sana büyük baba. Onu en kısa zamanda yakalayacağım.
Rakibini asla hafife alma Matt.
Evet tabii. Neyse işte. Ama gerçekten Rox. <laughs> Çamur mu yani?
Geri çekil bakalım, yoksa kemiklerinin üstündeki eti bile soyarım.
Şu kamçıyı bırak kertenkele suratlı kötü adam kasasına geri dönme vaktin geldi.
Sende de o pis Hatter kokusu var. Kokuyu buradan alıyorum çocuk.
Hey, daha geçen hafta banyo yapmıştım. Bana gelen tek koku zafer kokusu. Ha? Hey!
Dikkat et. Kamçısı ısırabiliyordu. Oh!
Evet. Bana gel bakalım şekerim. <laughs>
Yakalayın çocuklar.
Gomez!
Olamaz. Gücünü kaybetti sanıyordum.
Gomez! Gomez!
Ben iyiyim.
Etraf karışacak gibi. Tehlikeli olmayacak ama karışacak.
Söyle, hangisi?
Söyler misin? Ben bunu nereden bilebilirim?
O halde sen hiçbir işe yaramazsın.
Sen kıymetli taşları mı kastediyordun? Ne büyük bir tesadüftür ki kıymetli taşları sınıflandırmak benim uzmanlık alanımdır.
Ha? Bana hangisi olduğunu söyle o zaman.
Sanırım yani şuradaki.
Pekala. Nasıl çalışıyor?
Belki de üstüne sürtüyorsundur. Evet. <laughs> Evet.
Hiçbir işe yaramadı.
O zaman belki de sırtına sürtmen gerekiyordur.
Oh, evet. Tamam.
Ha? O parça çıkıyor mu? Şuna bakın. Vücudunun bazı yerlerinde yumuşak dokular var.
Hiçbir fark hissetmiyorum.
Sürt mü demiştim? Aslında ye demek istemiştim. Evet, ye onu. Ye.
Tadı ağaç kurbağasına benziyor. Bu da bir işe yaramadı. Sen beni aptal mı sanıyorsun?
Evet, yani hayır.
Yeter artık. Ne? Kıyamet taşı.
Bu hiç iyi görünmüyor.
Onu buldum. Onu buldum. Bunu hemen taş daireye götürürsem iyi olacak. <laughs> Tenorok beni ödüllendireceğine söz verdi. <laughs> Hadi yürü.
Başaracak mıyız dersin?
Tabii ki herhangi bir gecikme olmazsa. Harika.
Tenorok çamur tuzağı hazırlıyor. Çoklu görüşe geçiyorum.
Ağaç kökleri. Ah! Ah!
Kaygan taban.
Beni yakaladı Matt. Dikkat et.
Evi yıkmanın zamanı geldi.
Atla. Ah! Çok fazla zaman kaybettik. Acele et. Bir planın var mı Matt? Son defasında ikimizin de canını okumuştu.
Büyük babam eğer Tenorok'u alt etme fırsatı yakalamak istiyorsam kitaptaki bütün Hatter numaralarını kullanmam gerektiğini söylemişti.
Beni bekleyin.
Zorlu bir tırmanıştı.
Dinlenecek vakit yok. Geldiğini duyabiliyorum.
Ha?
Ha. Seni uyarmıştım.
Manyetik bölücü ışın.
Ha.
Oo!
Öyle olsun. Dövüş konusunda ısrarcıysan istediğini elde edeceksin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Roxy!
Teslim ol.
Asla.
Kara Şövalye bu defa işini bitir. Efendine itaat et.
Ama ben...
İtaat et.
Nasıl istersiniz.
Ah. Ha?
Gücün, hünerlerin, becerilerin hepsi benim olacak.
Hayır!
Lanetlendim. Lanetlendim. Şövalyelik yeminimi tutmadım. Görevimi tamamlamak zorundayım.
Bunu gördün mü? Yaşam enerjini çalmayı başaramadı.
Evet, bu ona acı verdi. Onu zayıf düşürdü. Rox, sanırım onu nasıl durduracağımı biliyorum.
O halde acele etme. Çünkü ne yazık ki şu anda Kara Şövalye ile Ağaç Konseyi arasında duran tek şey Gomez ve girişken tüylü dostları.